Ey taşı mücevher, toprağı insan eden Allah'ım! Ey zerreyi güneş, damlayı deniz eden Allah'ım! İlmin ve bilginin getireceği gurur ve kibirden beni koru. İlmimi sana yaklaşmaya, insanlara karşı tevazuya ve merhamete vesile kıl. Doğruyu bulmam ve insanlara doğruyu göstermem için bana yardım et. Yanlışa düşmekten ve insanları yanlışa yönlendirmekten beni koru. Doğruları ve doğru kullarını bana sevdir. Yanlışları ve yanlış yapan kullarını fark etmem için kalbimdeki iman nurunu arttır. İnsanlara ve olaylara Müslümanca bakabilmem için bana yardım et Allah'ım. Amin.